Şimdi ilk göreceğimiz etiket img etiketi. Artık etiketlerin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Tabii etiketlere geçmeden önce size şöyle boş bir belge açayım. HTML X'te Zencoding çalışmıyordu değil mi burada?
Evet hocam. Yok.
O büyük bir problem ya.
Sonuna geliyor öyle çıkıyor.
Bunun ne yaptığını bilmeyen yoktur herhalde. Evet. Şu an HTML etiketlerim hazır. Yalnız biz genelde bu şekilde oluşturuyoruz ya. Aslında bu yanlış oluşturma şekli. Yapmamız gereken gençler şudur. Sizin bir klasörünüz olacak. Klasör. Tamam, klasör çok önemli. Klasöre isminizi herhangi bir isim verebilirsiniz. Gene F klavye olayı. Yalnız isim verirken Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Eğer iki kelime ise vereceğiniz olay boşluk kullanmıyorsunuz. İkinci kelimeye ne yapacaksınız? Alt tire kullanabilirsiniz. Ben her zaman alt tire kullanıyorum mesela. Çalışmalar alt tire HTML. Hiçbir zaman Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Sonra bu klasörün içerisine girip metin belgesini burada oluşturun. Yani bence oluşturma şekli böyle olsun. Sağ tıklayın. Metin belgesi deyin. Uzantısını ve ismini silin. Ne diyelim? Etiketler diyelim. Etiketler.
Hocam bunlar
Etiketler. Evet. İbrahim dediği gibi bunda da Türkçe karakter, boşluk vesaire hiçbir şey yok. Rakamla başlamıyorsunuz. Türkçe karakter kesinlikle yok. Hayatınızdan çıkarın. Nokta HTML deyin. Evet deyin. Uzantısı da değişsin. Bundan sonra bunu sağ tıklayın. Notepad'le aç deyin. Bakın hep böyle yapalım gençler. Şunu siliyorum tekrar. Bunu hep böyle yapalım ki kayıtlı dosya belge üzerinden çalışalım. Bunu alışkanlık haline getirin. Dallar uzamasın, budamasın, bir şey olmasın. Aynı zamanda klasörün içerisine bir tane daha klasör oluşturuyorum. Bu da sayfamda kullanacağım malzemelerim. Mesela resim koyacağım, müzik koyacağım, başka benzer flash koyacağım. Ne koyacaksam burada malzemelerim diyorum. Buna kısaca img klasörüm diyorum. Tamam diyorum. İki klasörüm var, bir de etiketler.html var. Tamam mı? Etiketler.html Notepad'de açtım. Yine HTML 2 nokta üst üste x'te normal HTML etiketlerimizi oluşturuyoruz. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi bizim için önemli olan body etiketlerin içerisi. Şu an kaydettim. İmg etiketinin yapmış olduğu olay sayfanıza resim eklersiniz. Farzı misal. Aynı zamanda size birkaç site de göstereceğim resimle alakalı. Sitenin adına bakayım şuradan.
Geçen hafta Lorem Ipsum diye bir site görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Gene ulan arkadaş. Lorem Ipsum demiştik. Bu sefer Lorem Pixel diye bir sitemiz var. Bu site ne yapıyor bize gençler? Bu site senin sitene kullanacağın resimlerin boyutunu, özelliklerini belirtip sana resim üretiyor. Yani kısacası sen diyorsun ki 320'ye 500 boyutunda bir resim olsun diyorsun. Bu site sana resim üretiyor. Nasıl üretiyor? Lorem Pixel'e geldiğinde bakın şurada boyutlar var. Mesela kendin ellere yazabilirsin. 250 genişliğinde width'te, 500 yüksekliğinde olsun diyorsun. Ve şurada resmin türünü seçiyorsun. İngilizce bunlar. City, şehir, people, insanlar, nature, doğal, spor, kedi, işte transport, taşıma, hayvanlar. Yani burada kelimeler var. Mesela ne diyelim? Doğal diyelim. Doğal. Doğal kısmına tıklıyorum. Burada color image ve gray image diye bir şey var. Color image derseniz renkli resim, gray image derseniz renksiz resim karşınıza çıkıyor. Mesela color image dedim. Bakın kendisi 250'ye 250 genişliğinde 500 yüksekliğinde herhangi bir doğal resmi getirdi. Bunu sağa tıklıyorum ve resmi kaydet diyorum. Az önce oluşturmuş olduğum çalışmalarım, nerede çalışmalarım? Evet. İmg klasörünün içerisine ismi de böyle abuk subuk bir isim olmasın. İsmini değiştiriyorum. Yine Türkçe karakter kullanmıyorum biliyorsunuz. Doga.jpg. Bu kalsın. Sonra bir tane daha resim olsun. Buna da 680'e 376. Buna da gri diyelim mesela. Sports diyelim. Bakalım nasıl bir resim üretecek. Başka bir resim üretelim. Sevmedim adamı. Evet, bu resmi alalım mesela. Yine de buna spor. Var ya, illa sorun çıkaracak bana bugün ha. Evet, iki tane resim şimdilik benim için yeterli. Bu site önemli gençler. Yani önemli dediğim tasarımcıların kullandığı bir site. Daha çok tasarımları yaparken insanlar resim yeri ayırıyor ama içine koyacağı resmi sonradan ekliyor. O yüzden resim yerini ayıracağına buradan adam kendi boyutlarında resim üretiyor, getiriyor sitesine koyuyor, sonra kendi istediği siteyi yerleştiriyor. Tasarım için kullanıyorlar bu siteyi. Tamam mı? Eğer siz de web tasarımcı olacaksanız böyle siteler kullanmak zorundasınız. Lorem Pixel. Unutmayın. Anladık değil mi onu?
Lorem pixel dedim. Evet. Şimdi img etiketimi açıyorum. Img etiketimi normal şekilde kapatmıyorum gençler. Normalde ne yapıyordum? Etiketi açıyordum, etiketi kapatıyordum. Bazı etiketler kapanmıyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? O zaman ne yapıyordum? Sonuna slash işaretini koyuyordum. Bu şekilde kapatmış oluyordum. Ha, bunu kapatmasam da çalışır mı? Çalışır. Ama HTML kurallarına göre sen bunu kapatmak zorundasın. Sonuna slash koyuyorum. Şimdi img etiketinin bazı parametreleri var. Şu an img etiketimi açtım ve parametrelerim var. Parametrenin ne olduğunu biliyor muyuz? Parametre, parametre, parametre ile ilgili bir çalışmam var benim. Etiket parametreleri. Bakın normalde biz etiketimizi açarken şuradan örnek vereyim. Meta etiketini açmışız. HTTP query, content bunlar parametresi. Yani etiketimizin ismi meta, parametreleri etiketin içerisinde kullandığımız. Hiç bu şekilde kullandık mı? A href kullandık mesela, değil mi? A etiket parametre etiketimiz, href ise parametremiz.
Hocam
Ne diyordun Nurettin?
meta taglarını kullandık hocam.
Sadece meta kullandık değil mi? Şimdi bakın burada bazı etiket parametrelerim var benim. Bunlardan hepsini göreceğiz. Yavaş yavaş göreceğiz tabi. Ama bizim kullandığımız parametre mesela name parametresini kullandık. İsmini belirler. Rel parametresini kullandık. Kullanmadık pardon. Düzeltiyorum. Width kullandık mı?
Hayır.
Width, height hiçbir şey kullanmadık sizde ya.
Hayır. Hocam sadece bu şeyde sadece link vermeyi söylüyordunuz. A href kullandık.
Tamam. Parametrenin ne olduğunu bilin şimdilik yeter o zaman. Ben etiketimi açıyorum. İçerisine yazdığım diğer komutlar parametrelerdir. Şimdi benim img etiketimde src diye bir parametrem var. Parametrelerin ismini yazarsın, eşittir dersin, tırnak açar tırnak kapatırsın. Bunu unutma. Her parametre böyle. İsmini yazarsın, eşittir dersin, tırnak açar tırnağı kapatırsın. Parametrenin içerisine ne yazacaksan tırnağın içerisine yazarsın. Bunu unutmayın. Şimdi src etiketimin parametrenin yapmış olduğu olay senin siteye koyacağın resmin yolunu söyler. Yolunu. Yolu nedir? Yol ne demektir? Şimdi bu yol önemli. Bakın burasını çok problem yaşıyoruz öğrencilerde. Yol kavramı oturmuyor çünkü öğrencilerde. Yol ne demektir? Klasörümü açayım, ben buradan anlatayım. Şimdi benim resmim etiketler.html sayfasında çalışacak mı? Çalışacak değil mi? Etiketler.html sayfasında çalışacak. Etiketler.html sayfam nedir? Çalışmalar.html sayfasının içerisinde kayıtlı.
Benim çalışacağım belgem bu. Resmimse img klasörünün içerisinde. Bakın şurada bir yol var. Görüyor musunuz? Çalışmalar alt tire HTML slash var normalde burada da Windows 7'de değişik. Img klasörünün içerisi ve şeyin ismi. Benim yolum budur. Yani img klasörünün ismini yazacağım. İçerisine girmiş olacağım. Hangi resmi kullanacaksam o resmin içerisini yazacağım. Benim yolum bu. Farz edelim ki resmim dışarıda. Ama öncelikle bir resmimizi ekranda gösterelim. Önce klasörün ismini yazıyorum. Img klasörü. Slash diyorum. Slash klasörün içerisine girdikten sonra resmin ismini yazıyorum. Klasörün isminde ne vardı? Doğa. Doga.jpg. Uzantıyı yazmak zorundasınız. Uzantıyı yazmazsanız problem olur. Doga.jpg dedim. Şimdi çalıştırıyorum. Firefox'ta çalıştıralım bakalım. Bir sıkıntı var mı? Firefox'ta çok geç çalışıyor. Chrome'a da açalım. Chrome'da hemen geldi. Firefox'ta gelmedi. Bakın Firefox'ta resmim geldi. Görüyorsunuz değil mi? Yani benim etiketler.html, gerçi başlık vermemişim ben buraya. Resmim yolunu düzgün yazdığım için ekranda resmim gözüktü. Etiketlere gelelim tekrar. Şuraya da başlık verelim. Buna ne diyelim? İmg etiketi diyelim. Sitenin olduğunu biliyorsunuz. Sayfaya başlık veriyor. Şimdi farz edelim ben resmimin ismini yanlış yazdım. Doga yerine dog.jpg yazdım. Sayfamızı yenileyelim. Ne olacak? Şu an hiçbir şey gözükmedi. Sayfanın kaynağına bakıyorum kodlara. Bakın burada bir resim bilgim var ama tıkladığımda normalde resmin doğru uzantılı olsa, doğru olsa burada resim gözükecektir. Ama doğru olmadığı için doğru yere gidemiyor en azından. İsmimi doğru yazmam gerekir. Farz edelim img klasörün ismini yazmadım. Direkt doga.jpg yazdım. O zaman bakalım nasıl çalışacak. Gene bakın Google Chrome'da böyle gösteriyor. Resmin yolunu bulamadığında küçük bir kendi standart resmini koyuyor. Gene resim yok piyasada. Firefox'ta nasıl gözüküyor? Firefox'ta hiçbir şey gözükmüyor. Chrome'da en azından küçük bir resim gözüküyor. Peki bu klasörü mesela diyelim ki doğa resmini aldım, kestim. Aynı dizine getirdim. Yani şuradaki etiketler.html ile aynı dizine getirdim. O zaman ben nasıl yol yazacağım? Bu yol doğru mu olur?
Doğru hocam.
Doğru olur. Çünkü bir klasör yok. Direkt ismini yazmam yeterlidir. Çünkü aynı dizindeler. Yani aynı konumdalar.
Hocam şimdi yeniler hocam.
Şimdi zaten yenileyim. Bakın resmim çıktı. Neden? Çünkü aynı dizinde direkt ismini yazmam yeterli olacak.
Peki klasörün içerisinde yeni bir klasör oluşturuyorum. D diye bir klasör. Ben resmimi, doga resmimi kesiyorum burada. Klasörün içerisindeki bir klasörün içerisine yapıştırıyorum. Bu sefer nasıl bir yol yazacağım ki o resmin çıksın? Tamam, sormuyorum yani kendime soruyorum, kendim cevaplıyorum. İMG klasörün ismini yazıyorum, slash'ımı koyuyorum. Diğer klasörün ismini yazıyorum, slash'ımı koyuyorum. Ondan sonra resmin ismini yazıyorum. Bakalım yenileyelim. Evet, resmin gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Bakın img etiketi başlığı da burada var. Peki tamam, klasör olduğu sürece klasörün ismini yazıyorum, içerisine giriyorum. Tamam da üst klasördeyse, yani nasıl üst klasördeyse, mesela şöyle bir klasör oluşturayım buraya. HTML diye bir klasör oluşturayım. Benim etiketler.html'imi bunun içerisine attım. Şimdi yol değiştiği için bana burada sıkıntı çıkaracak. Evet diyelim, değişecek o yolu. Şimdi etiketler.html'in benim o resme ulaşması için bir üst klasöre gelip img klasörün içerisine girip D klasörün içerisine girip bunu bulması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Karışık mı geldi? Çok mu karışık geldi ya? Kesiyorum bunu. Daha basitleştiriyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Şunu da siliyorum. Şimdi benim çalıştığım HTML bu. Bu ne yapacak? Doğa resmini bulması için bir üst klasöre gelecek ve doğa.jpg'yi bulacak. Daha basit biraz. Yapacağı olay şu. Yol değiştiği için sıkıntı çıkaracaktı. Tekrar bir kapatayım açayım dedim gençler. Yapacağı olay şu. Siliyorum şunu. Bir üst klasöre çıkmak için iki nokta üst üst, pardon, iki nokta yan yana koyuyoruz. Bir üst klasöre çık. Slash. Bir üst klasöre çıktıktan sonra ne var? Bir üst klasöre çıktık. Direkt doğa.jpg. Direkt doğa.jpg. Bakalım çalışacak mı? Çalıştır. Firefox. Evet, resmim gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Peki az önce yaptığımı şimdi yapalım. Az önce dediğimi. Doğa.jpg'yi siliyorum. İmg klasörünün içerisinde, D klasörünün içerisinde doğa.jpg'yi yapıştırıyorum. Şimdi benim izleyeceğim yola bakıyorum. Etiketler.html'im burada. Bir üst klasöre gelecek. İmg klasörünün içerisine girecek. D'nin içerisine girecek. İsmini. Bak burada da yolum gözüküyor zaten. Yani burada yolum var benim. Ne yapacağım? Yapacağımı söylüyorum. Şurayı tekrar sileyim. Tekrar yapalım. Yine bir üst klasöre geçmesi için iki nokta slash. Bir üst klasöre geldik. Sonra geliyorum bakıyorum. İmg klasörün içerisinde img slash d slash doğa.jpg.
Slash D.
Nerede sayfam? Evet, yeniliyorum. Resmim hala gözüküyor. Demek ki yolumda bir sıkıntı yok. Anladık mı yolu? Yol önemli. Çünkü yolları çok karıştırıyoruz. Bir alt klasör geldiğinde kafa karışıyor. Bir üst klasör geldiğinde kafa karışıyor. Bunları karıştırmayalım. Evet, devam ediyorum. Çok dallandırdık orayı. Çok bulandırdık. Normal etiketimi alıyorum. Normal sayfama yapıştırıyorum. Bu klasörü siliyorum. İMG klasöründen de doğa resmimi alıyorum. İMG klasörünü yapıştırıyorum. Bu klasörü de siliyorum. Eski haline geri getirdik yani. Şunu da tekrar kapatıp açalım orayı. Etiketler.html'i. Şunu da iki nokta üst üste sildik mi? B'yi de sildik mi? Olay tamam. Kafa karışmadı değil mi?
Hayır.
Zeki çocuklarsınız ya. Şimdi bu img etiketleriyle beraber bazı parametrelerim var. En basitinden title. Title diye bir parametrem var benim. Titre mouse metin diyorum. Resmin üzerine geldiğinde resimle alakalı açıklama yapar. Şöyle yazıyorum. Mouse resmin üzerine. Yani normalde resimle ilgili açıklamadır ama şu an hani siz anlayın diye böyle yazıyorum. Mouse resmin üzerine geldiğinde resimle ilgili açıklama. Evet, kaydediyorum ve yenile çekiyorum.
Hocam orada flash silmediniz.
Hayır. Tekrar çalıştırmam gerekiyor. Ha, şunu mu diyorsun?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Onu silmem gerekiyor ama gene de çalıştı. Evet, bakın resmin üzerine geliyorum mouse ile. Bakın belli bir süre bekliyorum.
İçeride kayıt var yani. İki çizgi mouse.
Belli bir süre bekleyince bakın mouse resmin üzerine geldiğinde resimle ilgili açıklama yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani resimle ilgili açıklama yaparsınız. Kullanıcıya, siteyi kullanan kişiye böyle bilgi vermiş olursunuz. Onun dışında, title dışında başka parametrelerim de var. Bitmiyor tabii ki. Width ve height. Bakın width İngilizce'de genişlik demek. Width. Resmin genişliğini veriyorum. Diyorum ki resme 200 piksel olsun diyorum. Resim 200 piksel diyorum genişlik olarak. Bir çalıştıralım bakalım. Bakın şuradaki pardon, küçülen neydi?
Şundan emin olayım. Width yatay olarak küçülmesi gerekiyor. Evet. Şu. Yani şuradan şuraya olan mesafe küçülüyor. Tekrar 200 yapalım. Çünkü width genişlik demek. Diyorum ki ben bu resme yataydan şuradan şuraya olan genişliği 200 piksel olsun diyorum. Yine aynı şekilde height, yükseklik eşittir diyorum. Bakın parametrelerin hepsini aynı şekilde yazıyorum. Parametre ismi eşittir, tırnak aç, tırnak kapat. Bu tırnak olayını da alışkanlık haline getirin. Aç kapat, aç kapat unutmayın. Yüksekliğime de diyorum 250 olsun. Yani 200 piksele 250 piksel. Piksel cinsinden yazıyoruz bu arada bunları. Bakalım ne olacak? Bakın yükseklikte yani yatayda 250 piksel oldu. Ama şimdi şöyle bir durumum oldu benim gençler. Yani ben kafama göre 200 piksele 250 piksel verdim de bu resmin en boy oranı değişti. Yani resmin orijinalliği gitti yani. Resim güzel görünmüyor artık. Size tavsiye edeceğim tabii ki bu değil. Yapmanız gereken şudur. Resminizi hangi piksel boyutuna kendiniz ayarlayacaksanız ya resminizi Firefox'la ya da Photoshop'la ayarlayın ya da o boyutlarda resim koyun. Tamam mı? Çünkü kafanıza göre böyle boyut verdiğinizde resmin orijinalliğinde en boy oranında sabitliği değişecek. Değiştiği için resimde bir kayma olacak. O da tabii ki hoş bir görünüm elde etmeyecektir. Tamam mı? Onun dışında vereceğim başka bir bilgi şurada. Resimlerde direkt bunu yazmazsanız az önceki gibi resmin orijinal boyutu gelir. Bakın yazmadığımız gibi resmin orijinal boyutu gelecek kendisine. Bu şekilde de kullanabilirsiniz tabii ki. Hiç yazmaya gerek kalmadan da kullanabilirsiniz. Ama size tavsiyem yazmanız. Neden yazmanız? Bunu bir sitede açıklayayım size. Şimdi haberler.com'a girdiğinde bu sitede önce yazılar sonra resimler devreye girer. Yani önce yazılar devreye girecektir, sonra resimler devreye girecektir. Eğer sen resme genişlik ve yükseklik vermezsen bu bilgisayara internette yüklenirken önce yazılar gelecek, resim geldiğinde yazılar da kayacak, kaymış olacak. O yüzden resme genişlik ve yükseklik vermeniz o kemik yapısını standart etmiştir. Kayma olmayacaktır. Anlatabildim mi bilmiyorum. Karışık geldi biraz galiba. Yani demek istediğim siz resmin orijinal boyutunda genişlik ve yükseklik verin. Bu daha iyi olacaktır. Tamam mı? Bir de titre dedim. Başka bir etiketim var mı bakayım. İmg etiketinde.
Alt etiketim. Bir de img ile kullanabileceğim alt diye bir etiketim var. Bu etiketin de yapmış olduğu olay, resim herhangi bir problemden dolayı ekranda gözükmezse bu yazı gözükür. Resim gözükmediğinde devreye girer. Resim gözükmediğinde devreye girer. Yani şimdi ben bunu böyle yazdım ama normalde resimle ilgili açıklama yazılır buraya. Hani ne resmi olduğu yazılır altın parametresine. Ben sadece anlayın diye şimdilik bunu yazdım. Şimdi kaydedelim. Kaydettik herhalde. Çalıştıralım diyeceğim ama resim gözükecek. Resim gözükmemesi için mesela şu ismini siliyorum.
İlk resim üstünde şey gözüküyor.
Bakın resim gözükmüyor. Neden? Yolundan dolayı, ama benim az önce yazdığım yazı gözüküyor.
Hocam Chrome'da da o şeyin üstünde gözüküyor.
Bakalım Chrome'da da bakalım olaya. Bir daha çalıştıralım Chrome'da.
Bizim yazdığımız hocam bir kelime falan yazsak gözüküyor.
Yok. Chrome'da hiç göstermiyor. Olabilir. Böyle tarayıcılarda sıkıntılar çıkarabilir. Mesela Firefox'ta direkt yazmış olduğum yazıyı gösteriyor. Chrome'da hiç yazıyı göstermiyor. Eğer resmi gösterirsem mesela buraya doğa diyorum tekrar. Resmi göstermek istiyorum. Geliyorum. Tıklıyorum. Bakın resim gözüktü. Oradaki yazı gözükmüyor. Hani dediğim gibi o yazının gözükmesi için resmin herhangi bir yolunda sıkıntı olması lazım. Gözükmemesi lazım. Hatta bazen sitelere girdiğinizde böyle resmin olduğu yerde çarpı işareti olur. Küçük çarpılar. Bu şu demektir. Resimler silinmiştir veya resmi giden yol değişmiştir. Taşınmıştır resim veya oradaki link yani SRC uzantısında bir sıkıntı çıkmıştır demektir. Anlatabildim mi? Karışık geldi mi? Peki karışık gelmediyse şu yeni etikete geçmeden önce şu img etiketini bir deneyin hemen. Ondan sonra yeni etiketlere geçeceğiz. Efendim? İnternetten indir. Notepad++ ya da arkadaşların flashlarından al. Yo, HTML bu. Normal sizin gördüğünüz HTML. Yo gene HTML, aynı HTML yani. Sizin gördüğünüz HTML.
Pencereleri açsak mı? Uykumuz geliyor. İbrahim okul mu geldi senin de? Ha. Anlıyor muyuz gençler? Hızlı mı anlatıyorum? İnşallah anlıyorsunuzdur. Ne oluyor lan? Çalışır. Aynı diyorum ya oğlum etiketler. Siz normal HTML'i head'i body'yi açın. Normal. Evet. Yani yine aynı. Birkaç tane daha parametre göstereyim. Şimdi gençler burada dikkat etmeniz gereken o SRC var ya, yol. Yol çok önemli. Hani o yolun mantığını kesinlikle kavrayın. Çünkü o yolu her yerde kullanacağız. Yani o yol dediğim yolun mantığını her yerde kullanacağız. Linklerde özellikle yol mantığı çok devreye girecek. O yüzden yolu anlamadıysanız tekrar anlatabilirim. O Lorem Pixel'i de unutmayın. Güzel bir site. Tasarımlarınızda kullanırsınız. Heh. Rentobix'i dedim mi? İnternete gel. Rentobix'e ama mouse ile ben sana
Hocam ben yapıyorum. Hocam ne etiketler? Abi. Nasıl yok sen? Ben
Şu an IMG'yi anlattım. IMG'yi yapalım.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Hocam ben şeyler misin? Kahvedin
Üşüdün mü? Kapatalım. Hadi sen kapat. Ha.